Yine pis işler peşinde geziyor. <laughs> Kanka Kangal'da paket var, onu alacağım.
Hadi ya.
Ehe. Kangal'ın paketini alayım da. Sistemde orada gözüküyordu. Telefon nerede?
Bak paketi gel. Uçma abi.
Bekle alıp geliyorum.
Ya hadi bak.
Kolay gelsin. Paketim hazır mı?
Hazır abi.
Nereye?
Abi Musalla.
Ne?
Mezarlığın orası Musalla'da.
Tamam hallederim şimdi.
Nereyeymiş ya bu?
Ne?
Nereyeymiş ya?
Musalla mezarlık değil. <laughs>
Ne diyor abi, ne kim? Musalla mezar bekçi mi söyledi, ne yaptı?
Ne bileyim ben. Kim söyledi bilmiyorum.
Harbi mi diyor?
Konum, şimdi sistemi konumdan gider şimdi. Ben gideyim şu sistemi konumdan bakacağım.
Ölülerin canı döner çekti herhalde.
<laughs> Ölülerin canı. Tövbe tövbe.
Tövbe estağfurullah ya, gece gece saat 10 abi, ne yaptık mezarlıkta, kimmiş ya?
Tövbe tövbe. Ne bileyim ben orayı istemiş.
Ya.
Tamam. O kapansın, onunla işimiz kalmadı. <laughs>
Ankaralı olduğunu belli eden bir insan.
Al aşağı doğru kaçacaksın.
Bak.
He he.
Çok erken geliyor biliyor musun? Biraz daha uzak olsa şöyle.
Heh, aynen.
Paketin üstüne doğru atarsın mesela.
İşte. Adam mezarlığa sipariş vermiş lan.
Abi biz nereye gidiyoruz? Allah'ını seviyorsun.
Kanka konumu, adam konumuna gidiyor işte, adamın olduğu yere gidiyor. Baksana konumu döndürdü abi, aşağı mezarlığın içinde gösteriyor bak.
Abi adamın açık adresi yok mu falan, direkt mezarlık mı yazmış?
Ne bileyim abi, burada mezarlığın yanına doğru gidiyor. Abi konumu oraya gösteriyor. Aşağıya gösteriyor bak şimdi. Şuradan dönek aşağıya.
Abi ben korkarım, gözünü seveyim mezarlığa falan girme ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Abi nereye girdin ki ya?
Ne lan, bir şey olmaz ya, ne olacak?
Abi nasıl bir şey olmaz, gözünü seveyim ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Nereye sipariş verdi acaba? Nerede ki? Buraya sipariş mi verdi?
Lan abi ben de bilsem zaten nereden girdin buraya ben anlamıyorum ya.
Ben de bilmiyorum ki. Dur bakayım şu fişe bakayım. Tut şu motoru.
Lan abi beklemeyek burada, vallahi korkarım ben.
Ya bekleyince fişe bakacağım. Tut işte daha. Allah Allah.
Ya abi fişi bak.
Fenerim vardı benim burada.
Abi.
Abi. <laughs> Allah Allah Allah. <laughs> Lan beni unuttun beni. Beni unuttun. <laughs> Lan fener de yanmıyor. <laughs> Fener de yanmıyor. Göt beni niye bırakıyor? Şerefsiz.
Abi ben anlayamadım ki.
Beni niye bıraktın?
Bir ses geldi en son, ben anlamadım, vallahi korktum abi.
<laughs> Beni niye bıraktın beni? Beni niye bıraktın?
Neydi abi o? Neydi o?
Ne bileyim ben attım paket ona.
Ne var mı bir şey orada? Abi Allah'ın sözü atla gidelim. Vallahi yol yok mu burada? Ben gitmem oradan.
Yok. Git git, bir şey olmaz.
<laughs> Git bir şey olmaz. Git git bir şey olmaz. Kendinden emin. Ne biliyor musun?
He.
Ben orada video şey diye açık diye söylemedim. Şimdi sen gidiyordun ya aşağıya doğru.
He.
Motorun ışığı Ömer abi direkt abi böyle zoomladı amına.
<laughs> Vallahi de.
Ömer abi göründü yani. Ben gördüm daha çıplak gözümle.
Bakarız ona şimdi.
Ömer abinin gecesi gündüz oldu. Ömer abi motorun ışığı olduğu gibi sana vurdu ya.
Saklandın mı sen?
Ömer abiye baktım. Mezarlık ne abi? İçim ağrıdı.
Mezarlık işletmesi hedefi için yola çıkılıyor. Ören Sokak üzerinde doğuya doğru hareket edin. Hedef.
Konum götürüyor ya.
Ha?
Konumdan beri gidiyor şimdi. Ne bileyim nerede adam, kim bilir nereye, ne yaptı?
Abi burada evde yok. Gözünü seveyim, böyle sipariş emin misiniz siz mezarlığa düştü? Daha bura olmasın şu ev.
Yok lan orada değil ya. Ne bileyim adam konum aşağı gösteriyor baksana. Buradan aşağı gösteriyor.
Lan abi kim döner sipariş edecek buraya? Gözünü seveyim manyak. Kafayı mı yediniz siz ya?
Tövbe tövbe.
Abi inme inme aşağı, nereye gidiyorsun sen?
Ya yine bakak işte.
Lan abi kim döner sipariş edecek burada, kafayı mı yediniz?
Bismillahirrahmanirrahim. Kanka konum burayı gösteriyor.
Abi sen hep konum gösterdiği yere gidiyor musun?
Belki aşağıdaki evlerdedir.
<laughs> Abi aşağıda.
Nerede acaba? Kim ki bu sipariş?
Lan orada koyayım seni.
Azatı! <laughs>
Abi kaç abi, gitsene gitsene abi. Abi gerçek miydi bu, ben mi yanlış gördüm?
Ne bileyim ben abi, <laughs> ne bileyim ben. Ne bileyim ben.
Abi Allah'ını seversen beni bırak hele bir yer aşağı inelim.
He, aşağı, burada mı iniyor?
Abi ne oradan iniyorsun, ben gitmiyorum. Abi gitme oraya, orada o bekliyor orada.
<laughs>
Motor da gitmez o.
Motorda git. <laughs> Motorda gitmez oldu diye. <laughs> Ya olmadı bu. Beğenmedim. Duracağız bir yerde. Şurada duracağız. Ömer. Bu olmadı.
Niye olmadı ya?
Bak ben duracağım. Ben durduktan sonra tamam bak. Paketi çıkartacağım. O sırada sen çıkacaksın.
He, konuma bakıyormuş gibi falan.
He. Aynen. Tamam hadi böyle.
Ya çok aşağı gitme, bir saattir öyle de.
Yok yok. Tamam hadi.
Nerede kaldı benim paketim, ne bekliyorsun ya?
Hadi in. Buraya gel de bağır. <laughs>
Ne bekliyorsun kardeşim, nerede kaldı paket?
Çok aşağı gerek yok.
Ha dön ya. Abi şu konuma bak gözünü seveyim.
Kanka konumu gösteriyor, ileri gösteriyor. Bak mezarlık yazıyor, görmüyor musun?
Abi ev bitti, gözünü seveyim ya, şey mezarlığın sonuna geldik ya. Bu nasıl bir konum var?
Ne bileyim abi, adam işaretlemiş, ben de gidiyorum konuma doğru.
Arabada mı acaba? Şurada bir yerde o zaman yani.
Ne bileyim aşağı gösteriyor baksana konum. Ha buradan aşağı gösteriyor.
Yok abi şey yani gidilir mi abi buraya?
Gidildi ya. Bismillahirrahmanirrahim Allah'ım.
Abi Allah'ını seversen inme aşağıya.
Kanka aşağı gösteriyor konum.
Abi bende şey var bak. Vallahi kalp krizi geçiririm.
Ya bir şey olmaz.
Abi şu konuma bir daha bak ya. Allah inme inme. Dur burada, dur burada.
Geç.
Konuma bir daha bak sen. Abi burada ya bu. <laughs>
Abi sen ne? Abi sen ne yapıyorsun ya?
Abi ne yapıyorsun sen burada? Gözünü seveyim.
Abi.
Kafayı mı yedin ya?
Abi etme eyleme gözü.
Kaç abi kaç kaç abi, bu ne yapıyor burada?
Paket benim diyor.
Paket benim diyor, kafayı yemiş bak hele.
Paket benim diyor.
Tövbe ya. Sipariş verdiği yere bak, nereye çıkmış oraya ya.
Ormanda gezdiriyor bizi. Mezarlıkta video çekiyor. Böyle bir şey olamaz.
Lan abi mezarlıkta yolu var.
Vallahi mezar olacak. Paket benim. Paket benim diyor.
Abi ya Rabbim bizi buldu.